AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, TOKİ tarafından yapımı devam eden öğrenci yurdundaki çalışmaları yerinde inceleyerek yetkililerden bilgi aldı. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ'da bir dizi temasta bulundu. Milletvekili Demirbağ bu kapsamda İlim ve Hayra Hizmet Vakfı'na ait yapımı devam eden öğrenci yurdunda incelemelerde bulunarak yetkililerden bilgi aldı.
Bakalım ki.
TOKİ tarafından yapımına başlanan Zafran Mahallesi'ndeki İlim ve Hayra Hizmet Vakfı'nın yeni yurt çalışmaları devam ediyor. iki yüz yirmi kişilik öğrencinin barınacağı yurtta iki yüz elli iki kişilik de konferans salonu yer alacak.
Bu Elazığ'da şeyleri de güzel yani.
Manzarası.
Evet, kalite güzel yani.
Yapıyorum da azı.
Yurdun öğrencilerin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak kapasitede inşa edildiğini ifade eden Milletvekili Zülfü Demirbağ, yeni öğrenci yurdumuzun Elazığ'ımıza ve vakfımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum dedi.